Arkadaşlar hepinize günaydın. Güncel Malikanesi'ne hoş geldiniz. Yani güncel malikanesi değil de burası benim malikanem arkadaşlar. Burası benim koskocaman malikanemin yatak odası, ne kadar büyük görüyor musunuz? Evi tanıtmayacağım ama hadi buradayız derken arkadaşlar yatak odamı tanıtayım. Burada arkadaşlar benim gardırobum var. İşte buralarda arkadaşlar benim sevgilimin arkadaşlar giyinme kıyafetleri var. Sanırsam evet, bunda benim kıyafetlerim var. Bunda sevgilimin kıyafetleri var arkadaşlar. Hemen aşağı inelim ve kahvaltımı yapalım arkadaşlar. Bugün arkadaşlar benim bir günümü göreceksiniz arkadaşlar. Hadi o zaman gidelim. Aşkım. Efendim zombi, bak yemeğini hazırladım. Ay aşkım ne zahmet ettin. Üf, bir de tavuk var. Evet aşkım, sana özel tavuk yaptım. Zombi çocuk nerede? Zombi çocuk yemiyor mu? Zombi çocuk yedi aşkım. Zombi çocuk yedi mi? Aa nerede? Aa zombi çocuk ne yapıyorsun? İyiyim baba, çizgi film izliyorum. Zombi çocuk sen yemek yedin mi? Yedim baba ben çoktan. Ha anladım zombi çocuk. Ne izliyorsun zombi çocuk? Hilal Savaşçısı izliyorum. Akıncı izliyorum. İyi yapıyorsun zombi çocuk, aferin sana. Zombi çocuk da anca çizgi film izlesin arkadaşlar. Hemen şöyle tavuğumuzu yiyelim bari arkadaşlar. Oo. Aşkım ayıp olmadı mı? Pardon yani biraz fazla oldu, kusura bakma. Bu arada tavuğun çok güzel olmuş aşkım, eline sağlık. Bir şey değil. Ben de gidip bari bir şeyler yapayım arkadaşlar. Aşkım dur gitme. Ne oldu ya? Aşkım alınacaklar var aşkım. Alınacaklar mı? Bak yine geldi polis de arkadaşlar. Ben işte her sabah böyle markete gidip bir şeyler alıyorum. Bakalım ne alacakmışız bugün arkadaşlar. Ekmek alacakmışız, et alacakmışız, balık alacakmışız, havuç, elma ve buğday alacakmışız arkadaşlar. Tamam aşkım, ben hemen alıp geliyorum. Zaten market hemen karşımızda arkadaşlar. Bakın burada malikanemin dışı da böyle. Malikanemin belki camlardan görmüşsünüzdür. Malikanemin arka tarafında arkadaşlar bir tane havuz var. Orayı da size göstereceğim. Havuza da gireceğiz daha arkadaşlar. Bildiğiniz üzere yaz ayındayız. Hemen şöyle gidelim. Bakalım, evet marketimize geldik. Bakın burası benim marketim. Şimdi ne istiyor? Ekmek istiyor. Bir tane ekmek alalım. Kaç tane ekmek alacağım dememiş ama bir tane ekmek alıyorum. Başka ne dedi arkadaşlar?
Et, balık, havuç. Et, balık, havuç. Et, et, et ne var burada, ne var? Et olarak tavuk eti var. Ben arkadaşlar tavuk eti alacağım valla. Ben çünkü tavuk etini daha çok seviyorum. Tamamdır. Şimdi bir de ne alacaktık? Balık alacaktık değil mi? Evet, balığı da alalım abicim. Hangisini alsam, bu mu, bu mu, bu mu, bu mu? Bence bu daha iyi arkadaşlar. Bunu alıyorum ben. Tamam, balık alacaktık. Havuç alacaktık. Elma alacaktık. Buğday alacaktık. Hemen buğdayımızı alalım arkadaşlar. Tamamdır. Havucumuzu da alalım arkadaşlar. Tamamdır. Şöyle elmayı da alalım. Tamamdır. Çok güzel oldu. Daha neler var abicim? Ekmeği aldık, eti aldık, balığı aldık, havucu aldık, elmayı aldık, buğdayı aldık. Tamam. Alınacaklar bu kadar. Hemen arkadaşlar kasiyere gidip bunları ödeyelim. Merhaba kasiyer abi. Merhaba evladım. Ne aldın? Söyle bakalım. Ekmek aldım, tavuk aldım. Ondan sonra balık aldım, çiğ somon balığı. Buğday aldım, havuç aldım, elma aldım. Toplam 15 altın. 15 altın mı? Tamam, hemen vereyim. Şöyle ucuz aslında arkadaşlar. Hadi bakalım, kolay gelsin kasiyer abi. Kolay gelsin. Hadi bakalım görüşürüz. Size de kolay gelsin. Allah dostlar nasip etsin. <laughs> Doğru söylüyorum valla. Ne güzel söyledi adam. Neyse dur bizim malikanemize gidelim arkadaşlar. Hadi bakalım şöyle malikanemize geldik. Hemen içeri girelim ve aşkıma arkadaşlar bunları vereyim. Sevgilime bunları vereyim. Eşime bunları vereyim. Al bakalım, aldıklarını istedim aşkım. Çok teşekkür ederim sevgilim benim. Tamam, bir şey değil ya, yani çok da önemli değil. Neyse hadi ben sporuma gidiyorum. Tamam aşkım. Arkadaşlar benim sporum var. Aslında çok spor sayılmaz da yani. Ne denir bilmiyorum. Poligon şeyim var benim arkadaşlar. Her sabah böyle, her sabah değil de her öğlen böyle poligona gidiyorum arkadaşlar. Okulda oluyor poligon arkadaşlar. Normalde poligonlar okulda olmaz ama bilmiyorum yani okulda yapılıyor. Hemen ileride kocaman bir tane anam babam kadar büyük bir okul var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi okula bakıyor musunuz abi? Saat bile var yani okulda. Hemen içeriye girelim arkadaşlar. Basketbol sahasında yapılıyor. Başka basketbol sahası aha burada arkadaşlar. Yakın zaten. Bakın arkadaşlar, hocam da orada. Merhaba hocam. Merhaba evladım, hoş geldin. Hoş buldum hocam. Bakın sizleri birisiyle tanıştıracağım. Bakın bunlar benim takipçilerim. Oo, bunlar senin takipçilerin mi?
Evet takipçilerime ne söylemek istersin? Kanala abone olsunlar, videoya like atsınlar. Abi aferin sana. Arkadaşlar bak hocam bile dedi ki kanala abone olsunlar, like atsınlar dedi. Neyse boş yapma, poligona dön. Tamam abi tamam, bazen böyle bir anda da ciddileşiyor arkadaşlar. Hadi bakalım. Hemen arkadaşlar para da alıyorum bu arada. Günlük ortalama 10-12 altın falan alıyorum. Evet yayını çek. Evet yayımı çekiyorum. Ya da yayını ger. Gerdim. Odanı belirle. Belirledim. Hadi. Okunu at. Okunu sağlıklı bir şekilde at. Olamaz, ıskaladım arkadaşlar, ıskaladım. Bir şey fark ettim. Orası uzak oluyormuş sana. Buradan at. Şu turuncu çizgiye geçme. Tamam geçmiyorum. Buradan atacağım arkadaşlar. Bu sefer ben buradan atarım arkadaşlar. Net yani. Hadi bakalım. Attım mı? Attım mı? Aa, biraz ıskaladım. Bak şurada bak nokta, şu nokta var ya, hemen buradan bak. Artı işaretinin olduğu yerden. Tamam hadi bu kabul oldu. Devam et. Tamam devam ediyorum hocam, Allah Allah. Bugün niye bana öyle bağırıyorsunuz acaba? Hadi bakalım buradan da bir tane roşeta çekelim arkadaşlar. Oldu mu oldu mu? Abi sıyırıyor hep şu çizgiden. Devam et. Biraz daha çalışman lazım göründüğü üzere zombi. Valla hocam bilmiyorum, eski yeteneğimi kaybettim galiba ya. Baksana artık atamıyorum. Heh bak yine buraya değdi, kafayı yiyeceğim. Dur bir daha atmaya deneyebilir miyim? Dene dene. Tamam deniyorum arkadaşlar. Şöyle atacağım. Bakalım. Abi yok yine hep şu bak şu 4 kare değildi. Onun hemen şu çizgiden şey yapıyorum arkadaşlar. Neyse. Bugünkünün maaşını az vereceğim zombi. Hiç çalışmıyorsun herhalde evde. Hocam çalışıyorum, gerçekten çalışıyorum. Çalışsan şimdiye kadar yapardın. Al bunu. Tamam hocam ya, 7 tane altın vermişsiniz yine iyi. Hadi bay bay. Evde çalışmayı unutma. Tamam çalışırım. Arkadaşlar bugünümüz maalesef birazcık kötü geçti. Normalde ben poligonda iyi vururdum ama herhalde yetimi kaybettim arkadaşlar. Neyse biz yine malikanemize gidelim. Size arkadaşlar havuzumu göstereceğim. Ve karşınızda benim havuzum. Bakın arkadaşlar burası havuz. Burada atlama rampamız da var. Bir atlayalım mı? Bu atlayış arkadaşlar zombi ailesi için. Hadi bakalım. 3, 2, 1 ve bombalama. Uhu, abi fena atladım yalnız. Yalnız fena atladım. Bak sol üst taraftan nasıl yüzdüğümü görebilirsiniz arkadaşlar. Görüyor musunuz? Sol üst tarafta nasıl yüzdüğüm görünüyor. Abi görüyor musunuz? Ya yüzmenin kralı işte arkadaşlar. Balık gibiyim ha. Aa olamaz.
Boğuluyorum. Nefes alamıyorum. Tamam, gerçekten çok iyi arkadaşlar. Bir tane daha atlayalım şöyle. Hadi bakalım arkadaşlar. Şöyle dur bakalım. Şuradan bir tane daha atlayalım arkadaşlar. Tamamdır şöyle. Evet atla. Atla atla. Pum! Abi balıklama dalıyorum. Resmen balıklama dalıyorum arkadaşlar. Görüyor musunuz? Neyse. Bayağı bir serinledik arkadaşlar. Zaten suyumuz soğuk arkadaşlar. Su güneşte bile sıcaklamıyor. Ben biraz yukarıya çıkacağım arkadaşlar. Hatta yukarıya çıkmayayım. Zombi çocuk ne yapıyorsun? Baba çizgi film istiyorum. İzliyorum yani. Zombi çocuk televizyonu bana versen olur mu? Sen sonra bak hadi, sen çok baktın. Ben biraz haberlere baksam. Hayır baba ya, çizgi film daha iyi. Çizgi filme bak. Ha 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 ha. Baksana ne kadar komik. Zombi çocuk ben çizgi filmi ne yapayım? Kaç yaşına gelmişim? Çizgi film bak diyorsun. Neyse ya üf. Bundan sonra günüm boş geçiyor işte arkadaşlar. Öyle dolanıyorum. Canım sıkıldım mı havuza atlıyorum işte. Öyle böyle yani. Burada da bizim kocaman banyomuz var. Hangi evde bu kadar banyo gördünüz arkadaşlar? Bu kadar büyük banyo yorumlara yazın. Hadi bakalım neyse. Ben biraz yatıp uyuyacağım. Zaten bundan sonraki günüm gerçekten full boş geçiyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Bazen işte Instagram'da, Facebook'ta takılıyorum arkadaşlar yani. O kadar yani. Başka yaptığım hiçbir şey yok. Biraz da YouTube'da işte. Videomuzun sonuna gelelim. Bugün benim bir günümü gördünüz arkadaşlar. Benim bir günüm böyle geçiyor işte. Videoya like atmayı, kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sağda ve soldaki tane video çok da okey video izlemeyi, oradan da kanala abone olmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın ve hoşçakalın. Görüşürüz. Bye.